Vur lan hadi vur
29. dakikada temsilcimiz 68 AKSARAYSPOR kullandığı kornerden faydalanamadı. Giderek artıyor kıymetli takipçiler. Maçın ikinci yarısı hakemin santra düdüğüyle başladı. 45. dakikada Düzcespor hakemin başlama düdüğüyle topu kazanır kazanmaz temsilcimiz AKSARAYSPOR ceza sahasında Yusuf Aksel'in golüyle 1-0 takımını öne geçirdi. Şimdi ikinci yarıda 62. dakika Düzcespor korner vuruşu kullanıyor. Kıymetli takipçiler, gerçekten top sevecek biraz. Özellikle ikinci yarının hemen başından şu ana kadar temsilcimiz 68 Aksarayspor'un top kontrolünden tutun atağa çıkma, özellikle ceza sahası içerisinde Düzce'nin tehlikeli ataklarını karşılama konuları gerçekten çok zayıf. Orta sahada AKSARAYSPOR top çevirmeye çalışıyor. Zaman zaman kontrataklara kalkıyor. 64. dakikada net bir gol pozisyonunu değerlendiremedi temsilcimiz AKSARAYSPOR.
Bas bas topu. Hadi lan. Hadi lan. Ananı sikeyim. Hadi lan. Abi uşak.
Düzce'den gelen yöneticiler ya da taraftarlar nasıl geldiler bilmiyoruz ama çok ilginçtir. Bizim Aksarayspor'un taraftarlarından ya da öyle takımına destek olacak gençler, çocuklar yokken Düzce'den adam gelmiş, takımına taraftarlar gelmiş, destek oluyorlar. Öyle de ilginç bir durumumuz var. Evet. Dakika 88.
Temsilcimiz Aksarayspor bir korner vuruşu kullandı ve bu korner vuruşundan da maalesef sonuç elde edilmedi. Stadyumunda şiddetini artırarak devam ediyor. Net bir gol pozisyonu daha harcadık. Maçın normal süresini hakem 5 dakika uzatma süresi ekledi. Uzatma süresinde de gol olmayınca playoff'un ilk ayağı, ilk maçında Düzcespor temsilcimiz Aksaray Belediyespor'u kendi evinde 2-1 yenerek büyük bir avantaj yakaladı.
Maçtan oldu.
Kütahya yenildi kanka.
İkinci maç yine Düzce'de olacak.
1-0 mı? Başka başka.
Bu maçı da takip edeceğiz kıymetli takipçiler.
Kent berabere. Arnavutköy Buca 1-1.
Düzcespor 2, temsilcimiz Aksaray Belediyespor
Of 2-1 yendi. Lomra 2-1 yenilmiş Fethiye'ye. Çatalca 0, Esenler 1.
1.
Düzce.